Merhabalar. Yeni bir videola tekrar beraberiz. Neredeyiz? Manisa Ortaköy'deyiz. Yunus Emre Belediyesi'nin yaptırdığı mesire alanı içindeyiz. Aynı zamanda bir park olarak da düşünebiliriz burayı. Çok güzel kafesi falan olan bir yer. Gezelim, görelim bakalım nasıl bir yermiş. Umarım sizler de beğenirsiniz. Halen abone olmadıysanız videonun sonunda abone olmayı unutmayınız. Sözü fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar.
Ortaköy Mesire alanındayız. Manisa'nın Ortaköy ilçesindeyiz. Burası da Yunus Emre Belediyesi il sınırları içinde, ya da il demeyeyim de, yani Yunus Emre Belediyesi bakıyor buralara da. Gene burada her zaman olduğu gibi Yunus Emre Belediyesi'nin Yunus Parkı da var arkadaşlar. Kafesi falan mevcut. Evet, gezelim bakalım.
Efendim.
Ya gel baba. Ya küçük yer var. Küçük balık yer var. Ne geziyor?
Manzara ne ya, ben anlamadım.
Ben daha görmüş. Bak ya burada burada burada. Ama baba.
Manzara, manzara.
Evet.
Manzara değil, manzara anneciğim. Evet.
Orada şey yapıyor.
Hı hı.
O ya bir daha düşebilirsin. Düşme o tamirden bir yapalım. Büyük ağaç.
Evet, bak ışıklar var etrafında. Gece olan ışıklar yanıyor.
Ne ağaç?
Hı hı.
Yanımda fotoğraf çekiyor.
Hı hı.
Ondan burada bak köpek geçiyor. Ya ben öyle bir bakımı
Evet. Evet.
Evet.
Ben tamam silmesin. Elinde tut onu.
Baba burada var. İki tane var burada. Gel 3 tane var. Toplamışlar. Burada da 2 tane var. 4. Bizde de 2 tane var. Bizim bahçemizde 2 tane. Oradan. Ben doğru söylüyorum. Ben 2 tane sandım. Çünkü ben buraya bir keresinde gelmiştim bu ölçüyle. Evet, biz buraya gelmiştik. Ben buraya çok geldim.
Şöyle kapıyı ısırıyor mu?
Bunlar birbirini ısırıyor.
Ay, yerine gidebilir miyim?
Hayır yeter atıyor.
Şöyle.
Soğudu oralar.
Sıcaklık ya yine değil.
Tamam. Benim bu dönüyor bu. Ha.
Anne ben küçük balık yağı var.
Tamam.
Bak küçük balık yağı. Neydi orada?
Var ama.
Orada bak anne bir tane var.
Aa, ne oldu buranın?
Başka
Bir şeyler olmuş.
buraya gitmişti. Orada burada küçük değil. Bundan buraya ormanda. Burada bir daha var peki.
Elektrik akımı
Buradan kızlar. Arkamda mescit ve lavabolar var arkadaşlar. Abdesthane falan da mevcut.
Bebek olur mu? Bebekler böyle yürümez ki.
Çok acıktı. Ondan böyle.
Hı.
Abi oldu kardeşim ondan. Anne, emekliye de gelmiş pis oluyor ondan.
Hayır, heykel o tabii. Heykel anne. Canlı değil onlar. Ekmek 25 TL. Hakiki ekşi maya.
Arkadaşlar ekşi maya ekmeği var burada. Şu anda fırında yapılıyor. İstiyorsanız alabilirsiniz. 25 lira. Aralık 2022 fiyatı şu anlık.
Taş fırında mı? Çok güzel. Nerede? Bak sıcak ekmek. Arkada kaldı. Ekmek ver gel. Sıcak gel. Aferin kızım benim. Koyu kahverengi. Ay çok güzel söyledin.
Arkadaşlar şu arkamda bu Ortaköy semtine gelirken ana yol var. Aracınızı buraya bırakıp bu kafeye girebilirsiniz. Ayrıca diğer bir giriş daha var orada. Oradan da girdiğiniz zaman piknik yapabilme alanına direkt giriyorsunuz. Parkın tam ortasına. Biz oraya park ettik. Sizler de onu ona göre değerlendirebilirsiniz. Bir gezelim bakalım Yunus Park nasıl bir yermiş. Arkadaşlar fiyatlar bayağı uygun aslında. Çay 3 lira, büyük su 7 lira, Türk kahvesi 10 lira. Belediye işletmesi olduğu için bence fiyatlar ondan uygun. Kahvaltı arkadaşlar 2 kişilik 140, 3 kişilik 210, yani herhalde 70 liraya falan geliyor. Aslında fiyatlar diğer piyasa fiyatlarına göre uygun. Çünkü piyasada genelde 100-150'den aşağı kahvaltı yok. Şimdi arkadaşlar arkamda gördüğünüz çay verilen bir alan var. Herhalde tam masalar da arkasında. Tahmin ediyorum herhalde yazın açık burası. Yani bahçede çay falan içebilirsiniz. Şu anda Aralık ayındayız ama Aralık ayına gelmemize rağmen hava 20 derece. Çok güzel bir hava var. Onu değerlendirdik. Sizler de görmenizi istedim burayı. Devam edelim.
Ya tam önünde durmuştu. Şunun önünde ikiniz gel sarılarak. Hadi gel gel.
Evet, bizim ikizler merak etti. Mescit.
Temiz mi burası?
İdare eder.
Ben bir gireyim bakayım.
Her zaman olduğu gibi ikizler de geziyor.
Ondan beni korkuttu.
Ben korkutmam seni.
İyi sen beni korkuttun. Baba. Ya bak kalk. Ya bak kalk.
Şimdi şurada bakın tam kameranın şu noktasında onlar zaten mangalları koyup içine mangalları koyabileceğiniz alanlar arkadaşlar. Bir futbol sahası da var burada. Dediğim gibi her alanda masanın başında mangalınızı yakmak için bacalı mangal alanı yapmışlar. Dumanlar çıkıyor. Ve aynı zamanda çardaklı bunlar arkadaşlar. Çardaklar falan var. Evet, Aralık ayındayız arkadaşlar. Aralık ayında olmamıza rağmen insanlar bayağı mangal yapıyor. Mangal alanı oldukça kalabalık.
Başka bir şey söylemem gerekiyor.
Epey bir mangal yakmak için alan var arkadaşlar. Ama onlara karşılık masalar yok burada yani. Epey bir mangal alanı var ama masalar yok. Gördüğünüz gibi mangalınızı şuraya koyup gayet güzel yapıyorsunuz. Bacası dahi var, düşünülmüş. Evet, burada bir at çiftliği var. Şimdi ona bir bakalım.
Yeni yapıyorlar daha burayı. Evet, bir at çiftliği var ama burayı yeni yapıyorlar arkadaşlar. Çünkü atların kümes alanını falan şurada
Sadece nefes alıyorum.
Tamam anneciğim. Söyle bana.
yeni yapıyorlar. İkizler de merak etti atları. Bir bakalım.
Bebek anneye bakıyor.
Hı?
Ya, bebeği de var.
Hı. Hmm.
Bebek de var.
Bebek at. Evet, çok güzel ya. Ona tay deniyor, tay.
Bak.
Ama o yok iyice. Bundan çıkarıyor musun anne? Bak şuraya bak sen. Biraz üşütmüş benim.
İlla bebek küçük de ağlıyor. Çıkayım.
Niye sen böyle yiyorsun?
Çünkü karamayı çok seviyorum.
Aa, bu görünüyor, ne yapayım? Oy, kurban oldum.
Sadece he içeri hem de üstünü sever bebek.
Bakayım Almila senin burnuna. Sende de biraz akne var.
Çeşmeler bile var. Evet, parktan çıkınca bir yol var. Fakat parkın yanında da bir alan var. Bu alanda da Ortaköy Er Meydanı alanı. Evet, pehlivan güreşlerinin yapıldığı alan. Türbünlü bir alan arkadaşlar ama şu anda kapalı tabi. Pehlivan güreşleri olmadığı için. Böyle bir alan arkadaşlar. Arkamda bir halı saha var. Gene sanırım gene bu kompleks civarına ait olan bir alan. Bir tane saat kulesi yapmışlar. Şurada Ortaköy Er Meydanı, yani pehlivan güreşlerinin yapıldığı alan arkadaşlar. Tabi bu büyük ihtimal belli sezonlarda açıktır. Biz gene tekrar mesire alanımıza doğru ilerleyelim.
Ha, akşama
Yörük Bakkalı büyük ihtimal sezonda açık.
Bebek uyudu.
Evet, burası Yörük Bakkalı. Biraz önce de bahsettiğim gibi 3 pencere falan var.
mangallık tavuk. Mangallık tavuk.
Hep yazmışlar mangallık tavuk var diye.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi
Çok yapıyorlar.
mangallık tavuk satışlarımız var diyor.
Arkadaşlar burası Ortaköy'deki Yunus Park'ın aynı zamanda kafesi. Buraya gelip araçlarınızı da park edebilirsiniz. Biraz önce çekimleri bahsettiğim yoldan buraya bir giriş var zaten. Zaten kafede hemen arkamızda.
Poşetin içine dolduralım da.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne diyoruz kızlar?
Abone unutmayın, yorumları yazın. Abone unutmayın, yorumları yazın.
Evet, onların da dediği gibi abone olmayı unutmayın, yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
İnsanlar gözüküyor bir tek.
Evet, videonun sonuna geldik. Ortaköy Mesire alanı da böyle bir yer. Umarım beğenmişsinizdir. Drone görüntüleri de var zaten. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Çok eğlenceli bir gündü.
Bay bay.
Çok komikti.
Evet. Bay bay.
Bir de Manisa'nın parkı. Kardiyak yerine gideceğiz kafaya. Burada bir park kardiyak yer var. Burada bir park var. Onda da kayacağız. Bir tane falan kaydı işte. O zamana kadar siz de buraya gelin. Akşama kadar kayabilecek. Ve de siz de buraya gelin. Çok eğlenceli bir yer. Böyle biz eğlendik, ormanlık bir yer. Şimdi biz çıktık ormanından. Ormanlığı göster. Bir de pikniğimiz, bir de kafayı kayacak ya.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Beğenmeniz gerekiyor. Bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.